Çember ol, çember ol, el ele tutuş. El ele. Gözlüğünü bana.
Balta balta vur vur, odunları kırdır, doldur doldur küfeye, haydi yükle eşeğe. Ai ai eşek, sırtındaki yüksek, sana yardım edeyim.
Bunu yapacağım. Burada beklemiyorsun.
Ne oldu?
Tamam. Sıradaki gelsin. Tek tek gelin. Çocuklar sırayla gel, al ve geriye çek. Şeyma geriye geç.
Gel gel geriye gel. Gel gel gel.
Sıradakini alabilir miyim?
Burada bekleyin sıradaki sırayla. Onu elini ver.
Hanımlar siz dışarıda. Erkekler. Öyle de verebilirsin. Hasan amca verirken çekebilirsin. Çocuklar al.
Olmamış.
Yok.
O da daha gelmemiş. Çağırdı geldi.
Yok yok.
Hamza Altun, Hamza.
Burada.
Hamza burada mı? Al bakalım.
Hasan yardım.
İshak Erten, İshak Erten.
İranur Teker.
Yunus değil ama dur bak şu abiye bak. Bak bu kızın ayakkabısı o erkekle değişebilir. Kader.
Hazır mısın? Üç, iki, bir. Ay çok güzel. Giy bakalım. Giy, giy, giy. Git ayağını, git ayağını, git ayağını.
Gel bir de sarılalım. Gel kocaman sarılalım. Hep geleceğiz. Tamam mı? Çak bakalım. Hadi görüşürüz. Hazır mısın? Üç, iki, açıyorum. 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 Hop. Çok güzel.
Yeterince düşmanım var, sen bana yoldaş ol. Yeterince pişmanlığım var.
Sefa Yurtsever.
Yasin Alkan. Ömer Özer. Ömer Özer.
Demir Bilek.
Sen misin?
Demir Bilek.
Asmi Asmi Demirbilek.
Asmin Demir Bilek. Asmin Demir Bilek. Ne yapıyoruz? Hazır mısın? Üç, iki, bir. Bana bak gülümse. Gül kocaman. Sıradaki gel.
Yağmur Karadeniz. Yağmur Karadeniz.
Leyla Yalçın.
El ele tutuşalım, arkaya karışalım. Açalım biraz. Biraz arkadaşı çek.
Oynayalım oynayalım. Kafanı sallıyorsun. Poz vermeye hazırlan. Duruyoruz. Bakın.
Gel. Hakan Hocam. Yusuf Hocam.
Çocuklar.
Duruyorsunuz ama ya.
Ee, merhabalar, biz Tümay Tüm Çocukların Derneği olarak Diyarbakır Ergani'den Muş'a doğru yola çıktık. Şu an Malazgirt'teyiz. Çocuğumuzun tekerlekli sandalyeye ihtiyacı vardı. Tümay Tüm Çocukların Derneği olarak çocuğumuzun tekerlekli sandalyesini karşıladık. Destek olan, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Muhtarım, siz de buna vesile oldunuz. Buyurun, duygularınızı alabilirim.
Sağ olsunlar e, Tümay Hoca tarafından, destekçileri tarafından sandalye gönderdi. Çocuğumuz adına, Malaz halkı adına kendilerine teşekkür ederim.
Hocam, öncelikle Malazgirt ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Türkiye'nin bütün köylerini geziyorsunuz ve bugünkü köy durağınız Malazgirt'in Hasretpınar Köyü. Burada kaç çocuğa ulaştınız, amacınızı anlatabilir misiniz?
Ben Yusuf Tümay öğretmen. Tümay Tüm Çocukların Derneği kurucusu ve başkanıyım. Biz tüm köyleri geziyoruz. Her hafta bir tane il yapıyoruz. Geçen sene on üç bin çocukla çalıştık. Ee, bizim hedefimiz tüm çocuklar gülene kadar köyleri, mezraları gezmek.
Bugün Malazgirt ilçesinde iki köy gezdiniz. İki köyde kaç çocuğa ulaştınız? Neler yaptınız bunlara?
Ee, Malazgirt'in iki köyünü gezdik. Burada yüz elli tane çocuğumuza spor ayakkabı ve çeşitli hediyeler verdik. yüz elli çocuğumuza da oyuncak dağıttık. Biz bir çocuk gülsün dünya değişsin dedik, yola çıktık. Tüm çocuklar e, gülene kadar yola da devam diyoruz. Bizim amacımız çocuklara yardım etmek değil, çocukları mutlu etmek. Köylere palyaço götürüyoruz, yaş pasta dağıtıyoruz. En sonunda onlara hediyelerini verip onları mutlu ediyoruz.
Çok teşekkür.
Gelen Tümder Derneği Başkanımız Sayın Yusuf Tümay Hocamıza gösterdikleri çocuklarımıza hediye getirdiler. Bu konuda kendilerine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Var olsunlar, sağ olsunlar.